Bay Güçlü. İşte karşınızda Bay Güçlü. Kendisi dünyadaki en güçlü kişi. Hem de gelmiş geçmiş ve muhtemelen görüp görebileceğin en güçlü kişi. Bay Güçlü o kadar güçlü ki demir bir sopayı çıplak elleriyle bir anda bükebilir. Bununla da kalmaz. O demir sopaya düğüm bir atabilir. Bir tenis topunu ne kadar uzağa fırlatabilirsin? Bay Güçlü sadece bir tenis topunu değil bir güllüye bile o kadar uzağa fırlatabilir. İşte Bay Güçlü o kadar güçlü. Bay Güçlü o kadar güçlü değil. Sadece parmaklarıyla hafifçe dokunarak bir çiviye duvara çakabilir. Adı üstünde pek güçlü de Bay Güçlü. Peki Bay Güçlü'nün bu gücünün sırrı ne dersin? Elbette yumurta. Ne kadar çok yumurta yerse o kadar çok güçleniyor. Ne kadar da çok yumurta yerse daha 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 da güçlü oluyor. Her neyse hikayemiz Bay Güçlü'nün başından geçen komik bir olayla ilgili. Bay Güçlü o sabah kahvaltı ediyordu ve kahvaltıda elbette yumurta yiyordu. Yumurtadan sonra yine yumurta yedi. Ondan sonra ne yedi dersin bir de yine yumurta. Bay Güçlü her zaman böyle kahvaltı ederdi. Yumurtalı kahvaltısını bitiren Bay Güçlü dişlerini fırçalamaya koştu. Ama diş macunu tüpü tuttuğu anda macunun tamamı dışarı fışkırıverdi tıpkı her zamanki gibi. Ardından dişlerini öyle Bay Güçlü fırçaladı ki diş fırçası da kırılıverdi tıpkı her zamanki gibi. Bay Güçlü gücüne dayanamayan diş fırçalarından ve diş macunlarından ne de çok çekmişti. Daha sonra Bay Güçlü biraz yürüyüş yapmaya karar verdi. Şapkasını taktı, sokak kapısını açtı ve açmasıyla birlikte çatır! Ne güzel bir gün dedi kendi kendine. Ve kapıyı kapatıp güm evden uzaklaştı. Bay Güçlü evden çıktığı anda sokak kapısı menteşelerinden sökülüp yere düşüverdi. Bay Güçlü gücüne dayanamayan sokak kapılardan ne de çok çekmişti. Böylece yürüyüşüne başlayan Bay Güçlü ormanda biraz dolaştı. Ama nereye gittiğine bakamadığı için <laughs> aniden bir ağaca çarptı. Ket! Koca ağaç gibi gümbürtüyle devriliverdi. Tüh dedi Bay Güçlü.
Bay Güçlü yürüye yürüye kasabaya ulaştı. Ama yine nereye gittiğine bakmıyordu. Karşısına çıkan bir otobüse çarpıverdi. Onun yerinde sen ya da ben olsaydık canımız feci yanabilirdi. Ama Bay Güçlü için durum öyle değildi. Duvara toslamışa dönen Bay Güçlü değil, otobüs olmuştu. Otobüsün halini görünce tüh dedi Bay Güçlü. Yoluna ağır ağır devam eden Bay Güçlü kasabadan uzaklaştı. Tarlalara doğru yürümeye başladı. Karşısına çok endişeli bir görünen bir çiftçi çıktı. Bir sorun mu var dedi Bay Güçlü. Mısır tarlam dedi çiftçi. Mısır tarlamda yangın çıktı ve söndüremiyorum. Bay Güçlü çiçeğin üzerinden tarlaya baktı. Tarla gerçekten de cayır cayır yanmaktaydı. Su dedi Bay Güçlü. Yangını söndürmek için suya ihtiyacımız var. Ama tarlanın her tarafına yetecek kadar su bulmamız imkansız dedi çiftçi. En yakın suyu kaynağı nehri. Ama benim pompam yok ki. O halde suyu buraya taşıyacak bir şey bulmalıyız dedi Bay Güçlü. Derken az ilerideki ambarı gördü. Bir o ambar senin mi? Diye sordu çiftçiye. Evet, topladığım mısırları oraya koyacaktım ama ambarını kullanabilir miyim? Diye sordu Bay Güçlü. Evet ama diyebildi sadece çiftçi. Kafası çok karışmıştı çünkü. Bay Güçlü ambara doğru gitti. Ve ne yaptı biliyor musun? Ambarı kucaklayıp kaldırdı. Gerçekten de ambarı kucakladı ve kaldırdı. Çiftçi ve kaldırdı. Çiftçi gözlerine inanamadı. Ambarı kafasının üstüne alan Bay Güçlü nehir kenarına gitti. Sonra ambarı ters çevirdi. Sonra ambarı nehre doğru indirdi ve suyla doldurdu içini. Sonra da içi su dolu koca ambarı tekrar kucaklayıp yangın yerine döndü. Gördün mü bak, Bay Güçlü ne kadar da güçlü. Bay Güçlü ambarın içindeki suyu alevlerin üstüne boşalttı. Cayır cayır, foşur foşur. Bir dakika önce cayır cayır yanarak havaya yükselen alevler bir anda yok oluvermişti. Size nasıl teşekkür edebilirim diye sordu çiftçi. Ah, hiç önemli değil dedi Bay Güçlü. Şu Bay Güçlü ne kadar daha çok gönüllü. Ama sizi ödüllendirmenin bir şey yolu olmadı dedi çiftçi.
Eh Bay Güçlü, eh peki madem diye cevap verdi. Çiftçi olduğuna göre tavukları da olmalı. Öyle değil mi? Evet, hem de çok, dedi çiftçi. Bay Güçlü, ve tavuklar da yumurta yapar diye devam etti. Ve ben yumurtaları çok severim. O zaman taşıyabilecek kadar çok yumurta alabilirsin dedi çiftçi. Ve Bay Güçlü'yü çiftliğine götürdü. Bay Güçlü yumurtaları için teşekkür edip çiftçiyle vedalaştı. Çiftçi de yardımları için ona teşekkür etti. Çiftçinin verdiği tüm yumurtaları tek bir parmağıyla kaldırmayı başaran Bay Güçlü böylece eve döndü. Yumurtaları mutfak masasına koyduktan sonra mutfak kapısını kapattı. Çatırt! Mutfak kapısı menteşelerinden sökülüp yere düşüverdi. Tüh dedi Bay Güçlü ve oturdu. Çatırt! Sandalye paramparça vermişti. Tüh dedi Bay Güçlü ve öğlen yemeğini pişirmeye koyuldu. Öğlen yemeğinde başlangıç olarak yumurta vardı. Devamında bir yana iki yumurta, ardından biraz daha yumurtası tatlıya geldiğinde ise Bay Güçlü'nün yediğini tahmin et. Cevabı bulduysan bu sayfayı çevirmesen ne olur? Bay Güçlü'nün yediği tatlı dondurmaydı. Ha ha ha!